Sinüs x eşittir kök on bölü beş artı kosinüs x ise kotanjant x nedir diye soruluyor. Soruyu biraz daha güzel hale getirmiş arkadaşlar. Ben şu kosinüs x'i bu tarafa alayım. Kök on bölü beş diyelim arkadaşlar. Her tarafın karesini alırsak ne olur? Sinüs kare x. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının arkadaşlar iki katı. Kök on bölü beşti. Karesini alırsak ne olur arkadaşlar? on bölü yirmi beş. Doğru mudur? Şurası bir. Burası bir olduğuna göre arkadaşlar biz bu biri şöyle yirmi beş bölü yirmi beş olarak yazdım. Sebebine gelince şurası da yirmi beş olduğu için rahat işlem yapayım. Burası da ne oldu arkadaşlar? Sinüs iki x. Burası da nedir? on bölü yirmi beş. Şimdi bunu bu tarafa attığımız zaman eksi sinüs iki x eşittir on bölü yirmi beş eksi yirmi beş bölü yirmi beş yaptı. Burada eksi sinüs iki x eşittir eksi on beş bölü yirmi beş yapmış oldu. Şimdi burada gerekli sadeleştirmeleri yaparsak sinüs iki x beşe böldüm üç, beşe böldüm ne oldu arkadaşlar? beş. Eksiler de birbirini götürdü. Şimdi biz yine az önceki üçgenimizi alalım. Şuradan bir bilerek ikizkenar üçgen çiziyorduk. Şurası x, burası x, burası doksan. Şimdi arkadaşlar burayı bilerek bu halde çizdim. X, x'e iki iç bir dıştan, burası iki x'ti arkadaşlar. Sinüs iki x neydi? üç bölü beş. Sinüs iki x karşı bölü hipotenüs. Burası bu x'i gören beş ise bu x'i gören de beş olacak. Buradaki üçgende nedir? üç, beş. Burası da ne olmalı? dört. Demek ki bu üçgeni bütün halinde düşünürsek burası üç, burası dokuz, burası da x'tir arkadaşlar. Peki kotanjant x neydi arkadaşlar? Kotanjantın o'su, komşunun o'su. Komşu bölü nedir arkadaşlar? Karşı. Komşumuz kaç? dokuz. Karşımız kaç? üç. Demek ki sonucumuz neymiş bu sorunun sonucu? üçmüş arkadaşlar.